Haydi hep beraber tırnak değiştirmeye başlayalım. Eski kalıcı ojeyi freze ucuyla çıkartıyoruz. Burada kal çubukla etleri itiyoruz. Daha sonra uzamış olan etleri törpülüyoruz. Tırnakları düzelterek. Etleri biraz nemliyse pudra da uygulayabilirsiniz, kuru olsun. Ondan sonra freze ucuyla bir sağ ve sol tarafı açarak temizliyoruz. Manikürü bitirdik. Şimdi sıra etleri kesmek için geldi. Onu da makasla kestim ama pensle de kesebilirsiniz. Builder jelle üst formunu uzattım. Törpüyle ve makineyle kısalttım. Ardından da açık olan dipleri bas katla kapattım. Sadece açık yerleri değil tabii, tüm tırnağı da uyguladım. Ardından da direkt jelle baştan sonuna kadar düzelttim. Tırnağı çevirerek de düzeltebilirsiniz. Sonra da törpü işleme geçiyoruz. Tüm yerleri pürüzsüz yaptıktan sonra nail artımı yaptım ve top coat'ımı sürdüm. Sonuç olarak böyle oldu. Beğendiyseniz abone olun, beğenmeyi de unutmayın.